dolu Urartu Pastane ve Kafe. Ve Van'daki önemli adreslerinden birisi Yusuf Bey, namı diğer Melek Bey.
Hoş geldiniz Burhan Bey.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz efendim.
Teşekkürler. Bülent Bey.
Hoş geldiniz.
Evet, İbrahim Bey selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Şeref verdiniz efendim.
O şeref bize ait efendim. Hoş bulduk.
Nasılsınız Burhan Bey, iyisiniz?
Hamdolsun, canımız sağ, koşturuyoruz. Şöyle bir önce kendinizi kısa kısa bir isim, soyad, kaç senedir bu meslektesiniz de bir tanıtın. Ondan sonra sohbet edelim.
İsmim Yusuf abi. 17 senedir otelde çalışıyorum. 3 senedir pastaneye bakıyorum.
17 senenin son 3 senesi zaten pastanenin mazisi de anca o kadar herhalde, değil mi?
17 senedir. Evet efendim. Evet efendim. <laughs> O kadar olabilir.
Yani
Daha önceden restoranda çalışıyordum. Gene URARTU Otel çatısı altında.
pastane açıldığında direkt sen buraya geçtin.
Evet efendim. 3 senedir buradayım efendim.
O bir gündür.
Evet.
Allah'tan buradasın, yoksa <laughs> o güler yüzünden mahrum kalırdık.
Çok şükür efendim. Memnunuz. <laughs>
Konuşacağız. Evet Bülent Bey, sizi de tanıyalım.
Merhabalar Burak.
İsim, soyad.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bülent Çalı. 8 senedir çalışıyorum. 6 sene restoran, 2 sene pastanede çalışmakta.
8 sene Urartu'da.
Evet, Urartu Oteli'nde.
8 sene değil mi?
Evet, doğru.
Zaten bir iş yerinin istikrarı çalışanların istikrarından bellidir. Uzun seneler aynı kişiler çalışıyorsa orası, o iş yeri, o müessese istikrarlı bir müessesedir.
Doğrudur. Evet, doğrudur Burhan Bey.
Murat Bey'e duyurulur.
Baş üstüne efendim.
Evet, şöyle kısaca sen de bir isim soyad söyle önce.
Yani ben de 1,5 senedir buradayım. Adım İbrahim efendim.
Soyad.
1,5 senedir buradayım.
Soyad.
Aslan. İbrahim Aslan efendim.
Aslan. Aslan gibi İbrahim, evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir buçuk senedir buradasın.
1,5 senedir pastanedeyim ben.
Ama ondan önce Mersin'de miydin? Neredeydin?
Mersin'deydim. Ben 2 senedir bana gelmişim zaten ben. 2 senedir buradayım.
Hemen hemen geldiğinden beri de burada. Daha önce bir yerde çalışmadın herhalde.
Evet. Yok, çalışmadım. 1,5 senedir buradayım.
Anladım.
Güzel bir, yani seviyoruz işimizi. Pastaneyi seviyoruz, çalışmayı.
Evet, biz de sizleri seviyoruz.
Evet.
Ya Yusuf, şimdi sen benim hayatımda içtiğim en güzel limonatayı yapıyorsun.
Evet efendim.
Eyvallah. Ama
Doğal ev limonatası Van'da yapan yok ama bir tek biz yapıyoruz efendim.
ya ben 60 yaşındayım. 60 senedir içtiğim limonatanın en güzeli dedim.
Afiyet olsun efendim.
Sadece Van değil. Ama ben şeker hastasıyım. Bana çok tatlı geliyor.
Onun şekerini azaltacağız efendim.
Vallahi bilmiyorum. Hayır, herkesin sevdiği böyle tabii de. Bizim için bir kıyak geçip özel <laughs> şekersiz ya da az şekerli yaparsa.
<laughs> Şekersiz olmuyor işte efendim. Az şekerli olabilir ama.
Değil mi? Az şekerli.
Evet efendim.
Şekersiz olursa limon suyu oluyor herhalde.
O zaman bir şey olmaz yani. Limonata olmaz.
Peki sırrı meslek sırrı mı yoksa?
Sırrı bizde saklı efendim.
Öyle mi?
<laughs> 1 kilogram güllaç yap.
Tamam. İbrahim, sen mutlaka gözlüyorsundur. Senden alırız sırrını. <laughs>
İbrahim Bey tabi beraber yapıyoruz zaten.
Ben biliyorum, az çok biliyorum nasıl yaptığını ama ustamızın sırrını da vermek <laughs> ustasız izin de verilmez yani.
Vay. Bize yani bize bile dolu ha. Vay.
Bülent, birkaç kelime söyleyecek bir şeyin vardır ya.
Abi Burhan Bey, bizim limonatamız şeydir, saklıdır.
Ya bırak limonatayı, bırak limonatayı.
Bize saklı. Bize saklıdır o.
Geçen gün seni burada yalnız bırakmışlar, şöyle dağ gibi yığılmış çikolatalar. Ne yaptın? 2 saatte bütün vitrini yerleştirdin falan.
Biz görevimizi yapmak zorundayız. Verilen görevi en iyi şekilde iyi hizmet vermek zorundayız Burhan Bey burada.
Fakat Yusuf'un kaçamakları dikkatimizi çekiyor yani, kaçmıyor dikkatimizden.
Arada bir oluyor, bir şey olmadı. Yani sonuçta evet, o geç çıkıyor, ben erken çıkıyorum bazen.
Değil mi? Doğrudur. Bayram arifesidir.
Bizi
Ben sizi çok tutmayayım. Görüşmek üzere.
iyi bayramlar efendim,
Hoşça kalın.
Teşekkür
başım üstüne.
Hoşça kalın.
ederiz Burhan Bey, saygı.
İbrahim hoşça kal.